Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emir. Sizinle beraber kafa topu oynayacağız. Yanımda Elif var. Elif hoş geldin.
Hoş buldum Emir. Kanalın hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom kanalıma.
İlk olmuyor galiba. Tanıtım videosu daha önce yükleyeceğiz.
Aa aynen. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kafa topu böyle başladık. Yükleyemedik, bir anda durdu, dondu. Ay, tekrar ikinciyi çekiyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar. Şimdi Elif senin arkadaşlar Elif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ama Elif hiç video çekmediği için yani pek bir şey olmadı.
Şu an ben onun üstünde duruyorum. Şu anda tabletim zaten yanımda olmadığı için bir şeyler yapamayacağım.
Evet arkadaşlar, hemen maçımıza girelim. Amatöre girelim arkadaşlar. Ben büyük kafayı alayım mı Elif?
Bilmem, istersen al bence.
Ya da yok, ben çoğu zaman şey oynadığım için. Arkadaşlar istediğiniz zaman siz bize istek gönderebilirsiniz. Bu arada ses ayarlayacağım ama hop.
Bence sen şu an biraz konuşma.
Aynen. Odaklandım. Hop.
1-1 oldu durum. 90 saniye var.
Aynen bu arada.
Kafa topunu hepiniz biliyorsunuzdur herhalde. Bayağı trend bir oyun.
Aynen. Bir gün sarı kart yiyeceksin. Ama bir gün. Ben de pro oynuyordum. Nedense videoda sanki bir şey oldu.
Heyecanlandım bence.
Abi.
Bir anda bir şey oldu.
Hani konuşmadan da duramıyorum ha. Al oğlum.
Sonunda bir eşitlik oldu.
Ama bir de kendi kendime atarsam var ya uyuz olurum. Reis. O ne ara 34 saniye, 31 saniye oldu. Abi bu arada yok. Almayayım. Hadi be. Yemiz kardeş. Bana şekil şu. Abi yedi.
Altın gole kalma, bir tane at bence.
Kendi kalene at.
Aynen. Aa, kötü oldu.
Ay dondurma niye?
Aa, atamazsın.
Abi son anda.
Aa, çok ballısın.
Aslında altın gol olması gerekiyordu.
Aynen öyle.
Acaba bir güncelleme olduktan sonra gitti mi?
Yo, benim bildiğim vardı hala. Benim bildiğim kalmıştı.
Oğlum bende para bayağı bir var. Diyeceğim de. Oğlum ben şu taçtan istiyordum. Bir de krampon.
Ben takarım onu.
Aynen.
Kulaklığı çıktı da Emir'in arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. İkide bir çıkıyor. Burası sanmayın. Yan kardeş diye.
Biz kuzeniz arkadaşlar.
Evet. Yani en yakın kuzenim arkadaşlar. Onu bu arada sen pro oynuyormuşsun. Ben seni buzlar... Oha. Hangisi? Za. Hop. Abi.
Evet hop oldu. Evet hop hop.
Bana şekil şükül yapanı var ya.
Vay, laflarımı çalmak ha.
Aynen. Abi. Yani herifi tam olarak saymıyorum. On. Yenerim. Abi ya niye yenemiyorum? Allah'ım ne olur yeneyim. Yoksa <clears throat> uyuz olacağım arkadaşlar. Hop. Yes. Abi. Fake. Fake yani. Fake. Abi.
Hı?
Ah.
Aa.
Sana uyuz oldum. Önüne taş koydum. Elleri. Şarkı söyleyesin tut. Yes be oğlum.
Oh.
Oğlum hakemi çok sev.
Yes be. Ya bir gol atmasa bari arkadaş. Ben çok yes.
Yeah.
Artık istese de bir şey.
Hop.
Oo. Oo.
Aa. Aman bana hep fake atarsın he.
Güzel maçtı ya. Baya baya iyiydi.
Abi arkadaşlar bize reklam çıkması çok güzel olacak. Ne oldu?
36 ve senden korktu ve kaçtı. İlk başta ondan biz korktuk. Gubiz bizi izliyor musun? <laughs>
Ay, eziyor musun dedik, ondan sonra dedik ki biz buranın kralıyız.
Sizce Emir, sence Gubiz bizi izliyor mu?
Bilmem. Ben bir arkadaşla oynayacağım. Kimle oynayayım? Bir Türk kızını diyeceğim, bir maç yapalım. Tamam, gelmedi istek. Bir de Yusuf'un altını. Oha, ne ara değişiyor? Farkında mısın?
Geçen girdiğimizde de farklıydı.
Aynen. Oğlum, tabii onda 1 milyon liralar falan var.
Şarjımız kaç?
18.
18.
Büyük.
Bence biz bu <laughs> videoyu erken bitireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü Minecraft videosu da kafa topu çektik.
Çektiğim.
Bir kere daha çekmiştik fakat bir anda bitti.
Aynen.
Şarjımız bittiği için yüklenemedi. O yüzden
Yani bir iki dakika daha çekince belki.
arkadaşlar bu çekip bitirebiliriz. Öyle düşünüyorum.
Yani zaten bu bir tane video olmayacak. Birkaç tane daha video çekeceğiz. Yani merak etmeyin. Burada ben bir şeyler. Aa şu. Oha. Bir şey diyeceğim.
Bence bir şeyler alıp kapatalım. Ne dersin Emir?
Yok, ben şunu sattım. Şunu da sattım.
Bilmem.
Şunu al.
Neyi almak istiyorsun?
Oğlum ben şu Almanyalı'ya taktım.
Neye, buna mı?
Öyle olmuyor abi, de Almanyalılar proya. Ya da bunu alırım.
Almanları neden bu kadar çok seviyorsun anlamıyorum.
Tamam.
Zaten bugün de bu akşam da sanırım yarın yükleyeceğiz bunu. Bu akşam da Almanya-Rusya maçı var. Rusya bir gol attı.
Evet arkadaşlar.
Bayağı bir üzüldü.
Aynen penaltıyı vurdu.
Ama ona göre penaltı, yani onun babasına göre penaltı ne gerek yokmuş. O arada penaltı olmaması gerekiyormuş.
Aynen.
Öyle bir şey.
Arkadaşlar isterseniz videomuzu burada bitirelim.
Evet, hemen bitirelim. Bence bitecek çünkü. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar işte videomuzu burada bitirelim.
Ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Diğer bu videoya like atmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.